Merhaba sevgili arkadaşlar. Dün benim hikayemde bahsetmiş olduğum akıllı çay bardağını şimdi birazdan oynayacağız. Şu anda aklımda bir tane bir nesne tuttum. Hadi bakalım. Bakalım bilebilecek mi? Evet. Şimdi ilk sorumuz geldi. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet diyelim. Ya mutfakta bulundurulabilir mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım.
Evet. Evet diyelim. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Ha, tamam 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 tamam, yaklaştım.
<laughs> Ne diyorsun lan? Evet diyelim. Tarlada ya da ağaçta mı yetişir? Emin değilim diyelim. Beyaz bir renkte midir?
Bak.
Hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Hadi lan oradan. Ya bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Sanırsam bu bir yiyecek. Yani evet diyelim buna. Su ile yıkanır mı?
Vallahi senin kafada bir enteresan.
<laughs> Lan genellikle yeşil renk.
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Sabaha kadar bekle. Ama yanıtlamayacağım. Şaka şaka yanıtlayacağım. Evet dedi. Salataya konulur mu? Konulabilir.
Bildim. Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun, değil mi? Öyle öyle.
<laughs> Hadi lan oradan. Neyse, kırılmadan kullanılabilir mi? Evet. Evet, hareket eder mi? Hareket etmez.
Dur bakayım. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım neymiş? Biber. Evet, benim aklımdaki şeydi.
Biber, brokoli, biber.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
<laughs>
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Olur. Bu arada iki el oynayalım mı sevgili arkadaşlar? Hadi gel ikinci elde de oynayalım. Ve hadi bakalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam, anladık.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Okey.
Bastı mı? Ha, basmadın mı daha?
Şimdi basıyorum. Aa, bastım. Şimdi ortalama bir mutfakta kullanılabilir mi bir şey?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
<laughs> Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Evet. Gene yiyilip içilebilen bir şeyden bulacağız. Yok. Benim aklımda şey var. Makarna var. Sevgili arkadaşlar.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Bu şey ortalama.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
<laughs> Bu arada bu konuşabiliyor ha. Genellikle beyaz bir renkte midir?
Bildim galiba.
Hayır. Tatlı bir şey mi bu? Evet diyelim. Hmm, alınabilir.
Dur bakayım biraz.
Dört köşesi var mıdır? Yoktur. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalış.
Bulunabilir. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Yok. Sivri ucu var mıdır? Yok.
Ya sen...
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Ha tamam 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 tamam, yaklaştım.
Makarna yuvarlak olmayacağına göre veya gerçi makarnanın da yuvarlakları var. Onun için evet diyelim. Kırmadan ya da kesilmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Yok. Yok, makarna tabii ki de kola şişesine girmez ama ki kırıldığında sokabilirsin.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur.
Yok, pişirmeden yenmez tabii ki. Yani bu şeyin genellikle
Bildim galiba. Dem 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 dem. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
kapağı yok.
Hakan cips. Yani yaklaştığın gibi dostum. Ama gene de bilemedin. Cips miydi? Neyse ben halbuki makarnayı.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Lan halbuki benim aklımdaki şeyi bilemedin ki. Yani neyse sevgili arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Ya bir el daha oynamak isterdim ama yani iki el oyunlarda da oynuyorum. Ya benden bu kadar. Hadi öpüyorum sizleri. Hadi bay bay.